Canlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sesim gidik biraz. <clears throat> Hastalanıyorum sanırsam. Neyse. Şimdi ben diğer vlogu kapattım. Yeni vloga geçiyorum. Eşim işten gelmişti. Birkaç tane et söyledim alsın. Türk bakkalından, marketinden. <laughs> Oraya gitmiş. Et almış. Neler aldığını bilmiyorum. Hepsi de 29.60 tutmuş. Ondan sonra <laughs> ben söylemedim alsın diye ama yine almış şu turşulardan. Çünkü benimkisi daha bitmemişti. Neyse. <laughs> Tekrardan almış. Ve bu ekmeklerden almış bu sefer. Çünkü o diğer ekmeklerden taze aldığımız için bazen de ekmek yemiyoruz. Şey oluyor, böyle küfleniyorlar. O da böyle tarihli almış. İyi de olmuş açıkçası. Böyle tarihini kaç tane almış? 1, 2, 3 tane almış. Okey bence. Bu da sanırım Arabik. Arap şeyi ekmeği böyle. Ve kuru fasulye almış. Kırmızılardan. Şimdi ben bu etleri parçalayacağım. Tekrardan böyle böleceğim. Buzdolabına yerleştireceğim canlar. Şimdi aklıma geldi. <laughs> Eşime hemen söyledim. Kaç gündür ben bana yazılan o hapları kullanmam gerekiyor demir eksikliği için. Onları unutuyorum almaya. Neyse. Şimdi eşim tekrar dışarı çıktı. Apoteğe gitti almak için. Şöyle etleri düzenleyeceğim. Bu arada canlar, umarım bu akşam herkes uyuduğunda o pastayı yapacağım. İnşallah o zaman gelecek. Bugün yapmayı düşünüyorum çünkü. Şimdi bu videoyu da artık şey yapacağım. 2-3 günlük vlog yapacağım. 2 günlük yaparım. Çünkü akşam saat şu anda 7. Yani. Bebişleri uyutacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Uyuyacağız. O yüzden bu vlog 2 günlük vlog olacak canlar. Baştan söyleyeyim dedim. Ben şimdi bunları yapmaya devam edeyim canlar. Canlar, ben yine <laughs> yollardayım. Edeke'ye gidiyorum. Diğerki videomda izlediniz ya, hani şey yapacağım. Bisküvitli torta yapacağım ya, pasta yapacağım ya. Ona sadece 2 tane bisküvit aldım ama yetmeyeceğini düşündüğüm için şimdi Edeke'ye gidip daha bir tane alacağım. Yine DM tütemi aldım pembeli. Eşimin cüzdanını da aldık vallahi. Gidiyoruz. Bugün de hava gerçekten az dışarı çıkardım Ayaz'la. Çok iyiydi. Güneşliydi. Birden eve geldik. Yağmur yağmaya başladı. Yani olsun. Sonuçta bebişleri gezdirdik. Şimdi hava böyle gözüküyor.
Ya canlar, Almanya havası. Canlar, arkamı görüyor musunuz? İnsanları. Neyse. <laughs> Kaza oldu. Bir tane Türk ve bir tane Alman kaza yaptılar. <laughs> Kimde suç belirsiz. Arabayla kaza yaptılar. Ama Türk'teki arabada bayağı bir hasar var. Bayağı bayağı bir. Ama neyse ki hiç kimse bir şey olmamış. Polisler de kaç saattir gelmiyormuş ha. Polisler de herhalde demiştir ya ne gideceğim ya. <laughs> Neyse, ben alışverişimi yaptım canlar. Eve gidiyorum. Evde ne aldıklarımı gösteririm size. Hı hı.
Baba ya.
Hmm.
Şu ayaklara bakın ya, yerler onu yerler. Ya ben de böyle oturuyorum canlar. Al hadi sen de. Aferin. Yiyeceğim Aras.
Gel şimdi. Was soll bitte?
Auch Schokolade.
Auch ein Schokoladenbecher bitte. Devam. Komm. Komm, ice cream yapayım. Oyun ice cream var ya. Ice cream. Komm, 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 komm. Komm, ice cream var ya. Oh, ice cream. Ah, bir şey değil ama.
Canlar. Gördüğünüz gibi biz havuzdaydık. Havuzdan şimdi geldik. Birer duş yaptık. Bir rahatladık ki anlatamam ya gerçekten. Şimdi ben çocuklarla evde yalnızım. Eşim dışarıya çıktı tekrardan çünkü ne diyordum canlar? Aslında işte havuzdan eve geliyorken aklımızda dışarıdan yemek yoktu. Evde bir şeyler yaparım demiştim ama hepimiz banyo yaptıktan sonra birer böyle salındık, böyle rahatladık biliyor musunuz? Hani böyle sanki üzerimizde çok yorgunluk varmış gibi. O yüzden şimdi dışarıya bir şeyler almaya gitti akşamlık olarak. Onu bekliyorum. Allah kurt gibi de açım. Çünkü sabahtan indik havuza. Kahvaltı yapıp hemen indik. Atıştırmalık bir şeyler aldık yanıma tabii de. Yine de insan acıkıyor. Saat şu anda 8.
Öyle canlar. Bugün bütün gün havuzdaydık işte dediğim gibi. Bugün de işim fraydı. Hava sıcaktı burada Münih'te ama tekrardan böyle soğudu akşamüstü. Hani canlar bakın, Almanya boşuna Almanya demiyoruz biz. Hava o kadar güneşli değil ki, o kadar yanıyordu ki. Bakar mısınız şu anda? Bu nedir ya? Sen niye böylesin ya? Anlamıyorum. Aha, bulutlara bak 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 bak. Ay Allah'ım, neden böyle ya? Neyse. Neyse. Canlar, eşim şimdi geldi. Bakın böyle döner almış, dürüm almış kendisine. Bana da dönatele almış. Bunları biz bir afiyet yiyelim. Valla aç gibi <laughs> Hayır olmadı. Aç gibi, kurt gibi açım oldu. <laughs> Canlar biz yemekleri yedik. Şimdi bir çay keyfi ve yaptığım tatlıyı deneyeceğim. Birisi çoktan denemiş. <laughs> Kim acaba? <laughs> Tabakları şöyle çıkardım. Kızımın kitabı ve eşimle bize. Canlar harika gözükmüyor mu ya? Oh my god. Harika gözüküyor. Neyse canlar, bize afiyet olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben artık bu videoyu kapatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.